Yapay yollarla yıkıcı depremler üretilebilir mi?
Üretilebilir. Ama yani evet, HAARP teknolojisi yani Amerika'da uzay bilimleriyle ilgili yürütülen bir proje ve depremi bir silah şekline dönüştürme de ciddi olarak planlanmış, yani düşünülen ve bu konuda da çok sayıda literatürde yayın olan bir konu.
Mesela HAARP teknolojisinden bahsediyorlar.
Şimdi burada yani kabaca söyleyeceğim halkın anlayacağı bir şekilde özellikle yani böyle nükleer diyelim bir takım güçlerle veya yani salınımlarla manyetosfere böyle çok düşük frekanslı dalgalar göndermek suretiyle manyetosferdeki bir takım değişimlere neden olup onun yeryüzünde belirli yerlere yansıtılıp arz kabuğuna yönlendirilmesi sonucu deprem üretme. Bu diyelim ki çok düşük frekanslı dalgaların, manyetik dalgalar diyelim, arz kabuğuna girdiği zaman arz kabuğunda genellikle biliyorsunuz yani ya kireç taşı yaygındır, kalsit veyahut da kuvars yaygındır bileşenleri içerisinde mineral olarak. Burada çok mikro rezonans meydana getiriyor. Rezonans olayları. Şimdi siz büyük boyutta böyle belli yere bu tür şuaları gönderdiğiniz zaman bu olacak rezonanslar da arz kabuğundaki basınç düzleminde değişikliklere neden oluyor ve orada deprem meydana getiriyor. Şimdi bu mümkün belli yerde. Mesela bir zaman ben TÜBİTAK'ta görevliyken de Rusya'dan bize bir teklif geldi. Biz özel bir makinayla belirli yerde bir sarsıntı oluşturmak suretiyle siz sismik patlatma, çatlatma yapmadan bizim oluşturduğumuz sarsıntıyla deprem araştırmaları yapabilirsiniz diye bize teklif geldi.
Artı 30.
Yani bir yerde bir güçle titreşim oluşturduğunuz zaman zaten deprem oluşturuyorsunuz demektir. Şurada 5 kişi zıplasa, burada da bir sismometre, sismograf koysak, sismometre koysak bu ölçer deprem diye yani titreşimi. Deprem oluşturmak mümkün ama onu kanalize edip fayları harekete geçirmek mümkün değil.
Peki.